Sayın Dilan Kunt Ayan.
Urfa'da yaz sıcakları kırk derece dolaylarındayken DEDAŞ her yıl köylüye elektrik kesintisiyle
Uluslararası komisyonların seçimi gelecekmiş başkanım.
Tamam. Ara vereceğiz.
cezalandırmaya devam ediyor.
Ara vereceğiz sonuçlar öncesi.
Keyfi olarak elektrik kesiyor, bir köydeki tek hanenin borcu yüzünden bütün köy adeta cezalandırılmaya çalışılıyor.
Şeyden sonra. Şey, grup grup başkanlık konuşmalarından sonra.
Çoğu köyde suyun elektriğe bağlı olması yüzünden elektriğin kesilmesi demek suyun da kesilmesi demek anlamına geliyor. Bu durumda ciddi sağlık sorunları da ortaya çıkarılıyor. Son örnek Urfa Viranşehir'de Büyük Mutlu Köyü ve köyün yakınlarındaki dört köy iki gündür susuz. Köylüler ekin zamanı olduğunu, mahsullerini sulayamadıklarını, ekonomik sağlık olarak ciddi sorunlar yaşadıklarını belirtiyor. Yıllardır devam eden bu sorunlara karşı seçim zamanı Urfa'da elektrik su üzerinden propaganda yapan, köylerin koşullarını iyileştireceklerini söyleyen iktidar maalesef bu meseleye ilişkin hiçbir çözümü ortaya koymuş durumda değil. Bir an önce sorunların çözülmesi için tüm sorumlulukları almaya